Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. En son magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin başrolleri Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ile ilgili haberlerin ardından Mert Yazıcıoğlu'ndan da karşı atak geldi. Yazıcıoğlu Darma Duman dizisindeki rol arkadaşı Hafsanur Sancaktutan ile bir fotoğrafını paylaştı. O pozu görenler Afra'yı kıskandırmak için paylaştı. Ferit'e karşılık derin yorumlarında bulundu. Sizler de neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Bu çifti de seviyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden, tüm kamera arkası Yalı Çapkın'ın haberlerinden, Mert, Afra ve diğer güzel oyuncularımızdan haberdar olursunuz anında. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.